Evet değerli arkadaşlar, hepinize merhabalar. Salyangoz metodu diye isimlendirilen, adlandırılan ama birçok kişi tarafından bilinmeyen bir yöntemi bugün sizlere öğreteceğim. Bir gün çok zeki bir öğrencim, Türkiye üç bin beş yüzüncüsü oldu sınavda. Ee, şu anda Eskişehir'de pilotaj bölümünde okuyor. Selay isimli öğrencim. Kendisine buradan selamlarımı iletiyorum. Hocam dedi, Bilgi Sarmal A Y T Soru Bankası'nda trigonometri testlerinin neredeyse tamamını çözdüm. Bir soruda takıldım, çözemiyorum. Video çözümde çok uzun, anlayamadım. Bana bu soruyu çözer misiniz dedi. Şu an tahtada bir numaralı soruyu bana sordu. Ben de kendisine gel dedim, sana değişik bir yöntem göstereyim dedim. Şimdi arkadaşlar soruda x'lerin aralığını, x'lerin aralığını bize ne demiş? sıfır ile üç yüz altmış aralığında demiş. X'lerimizin aralığını sıfır ile üç yüz altmış aralığında demiş. Tamam, yani iki pi. Burada soruda bize üç x dediği için biz denklemi üç ile genişletiyoruz. üç x'imiz altı pi ile ne arasında geldi arkadaşlar? sıfır arasında geldi. Şu bizim için üç x demek bizim için nedir arkadaşlar? üç tur. Yani biz üç tur atacağız koordinat sisteminde. Şurayı silelim. Tamam. Şimdi koordinat sistemini çiziyorum. Koordinat sistemini çiziyorum. Çizdikten sonra şöyle kırmızıyla göstereyim. sıfır dereceden başlıyorum. sıfır dereceden başlıyorum. Bir tane tur attım arkadaşlar. İkinci turumu siyahla göstereyim. Kaldığım yerden iki pi'den bir tur atıyorum. Bir tur daha attım. Şu an dört pi'ye geldim. Son turumu da yeşille göstereyim. Yine buradan bir tur daha atıyorum. Bir iki pi kadar üç yüz altmış derece dönüyorum. Şu anda üç pi'de durdum. Peki değerli arkadaşlar, şekle baktıktan sonra sinüs fonksiyonumuz, sinüs fonksiyonumuz nerelerde? bir bölü dört değeri pozitif bir değer gördüğünüz üzere. Sinüs nerelerde pozitifti arkadaşlar? Birinci ve ikinci bölgede, birinci ve ikinci bölgede sinüs değerimiz pozitifti. Peki bir bölü dört olacaksa o zaman bu bir bölü dört değerini birinci ve nerede alacaktır? İkinci bölgede alacaktır. O zaman şurada bir açımız vardır. Şuradan şöyle gelen bir açımız vardır. Şöyle üç tane burada dokunuyor. Çizdiğimiz y'lere üç de burada dokunduğu için üç, üç kaç değerimiz vardır arkadaşlar? altı tane değerimiz vardır. Bakın bu yöntemi biz nerede kullanıyoruz? Salyangoz metodunu. Kaç tane kök vardır derse bunu kullanıyoruz. Denklemi çözmüyoruz. Ama kökleri bulun derse normal orada iki sinüsü birbirine eşliyoruz. Trigonometrik denklemdeki detaylara giriyoruz. Ama kaç tane kök var derse sorularda biz salyangoz metodunu kullan-, kullanıyoruz arkadaşlar. Devam edelim başka bir soruyla. Sevgili gençler, ikinci sorumuzda da kosinüs dört x'e bir bölü iki vermiş ve bu denklemin sıfır iki pi arasında kaç kökü vardır diye bize soruyor. sıfır iki pi arasında kaç kökü vardır diye soruyor. Yine biz aynı şekilde x'lerimizi sıfır ile iki pi arasında yazıyoruz gençler. dört x diyor. İfadeyi dört ile genişletiyoruz. dört kere iki tabi şurada sınırlar dahil sekiz pi. Şurası da sıfır oldu. O zaman biz burada kartezyen koordinat sisteminde dört tur atacağız arkadaşlar. Koordinat sistemini çiziyorum. Sonra kalemin rengini değiştireyim. Şuradan sıfır dereceden başladım. iki pi bir tur attım. Sonra bir daha bir tur daha attım. dört pi geldi. Tekrar bir Tur daha attım. Şu an üçüncü turumu attım altı pi. Tekrar bir tur daha attım. Ne oldu arkadaşlar? sekiz pi. Tam dört tane tur attıktan sonra kosinüs nerelerde pozitif? Şurası kosinüs ekseni. Birinci ve ikinci bölgelerde pozitif olduğu için birinci ikinci bölgeye doğru şöyle bir doğru parçası çiziyorum. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. dört, dört toplam sekiz yerde dokunduğu için arkadaşlar bizim neyimiz vardır? Bu denklemin sıfır ile iki pi aralığında sekiz tane kökümüz vardır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza devam edelim arkadaşlar. Şimdi ilk iki soruda sinüs ve kosinüslü bir trigonometrik denklem çözdük. Bu sefer de bir değişiklik olsun. Tanjant için çözelim. Bu sefer x'in aralığını kaç vermiş arkadaşlar bize? E, pi ile sıfırdan pi'ye kadar diyor. iki x diyor. iki x'imiz ne geldi arkadaşlar? iki pi ile sıfır aralığında geldi. Yani o zaman biz burada birim çemberde bir tur atacağız. Y ekseni ve x ekseni çiziyorum. Y ekseni ve x ekseni çiziyorum. Çizdikten sonra şurada bir tur atıyorum. Şuradan sıfır dereceden başladım. üç yüz altmışta durdum. Durduktan sonra peki tanjant nerelerde pozitifti arkadaşlar? Birinci ve üçüncü bölgede pozitif değil mi? Evet. Hemen o bölgeye doğru bir açı yap, açı çiziyorum. Burada bir noktaya dokundu. Burada da çizdiğim yerde bir noktaya dokundu. O zaman bu denkleminde kaç kökü vardır arkadaşlar? İki kökü vardır diyoruz. Salyangoz metodu, metodumuzun adı. Bu yöntemi kullanarak kaç kökü vardır, denklemin kaç kökü vardır sorularını çok seri bir biçimde çözebiliyoruz arkadaşlar. Kolay gelsin, başarılar diliyorum.